Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nı KİT Komisyonu'nda denetlerken bazı sorular sorduk. Yanıtları geldi. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. 2020 yılında Devlet Demiryolları'nın zararı %50 artmış ve 3 milyar 866 milyon 423 bin lira olarak gerçekleşmiş. Son 3 yıldaki zararına baktık. 8 milyar 971 milyon 281 bin lira. Eski parayla söylersek 8 katrilyon 971 trilyon 281 milyar zarar etmiş Devlet Demiryolları. 2021 yılındaki zararı ise Ali İhsan Uygun Genel Müdür şöyle açıklıyor. 3 milyar 259 milyon 135 TL zarar bekliyoruz diyor. Aslında demiryolları raylı taşımacılıkta tekel ve Türkiye'nin hemen hemen her yerine ulaşan, her türlü taşımacılığı yapan ve 194 yıllık tarihi olan bir kurum. Böylesine bir zararı 194 yıllık Devlet Demiryolları tarihinde görmek mümkün değil. Ama Devlet Demiryolları bilerek ve isteyerek zarar ettiriliyor ve kitlerin zarar etmesinden kaynaklanan gerekçe olarak gösterilerek özelleştirilmek isteniyor. En büyük tehlike şu: Devlet Demiryolları özelleştirilmek isteniyor. Aynı MKE kurumu gibi şirketleştirilerek özelleştirmek ve satılmak isteniyor. Birçok kurumu, Cumhuriyet'in birçok değerini, kitleri üçer beşer satanlar şimdi gözünü Devlet Demiryolları'na diktiler. Devlet Demiryolları alacaklarını da tahsil etmiyor. Örneğin Van Gölü feribot ihalesinden Devlet Demiryolları'nın alacağı tam 494 bin avro. Yani bu alacağını Devlet Demiryolları tahsil etmiyor. İstanbul Hadımköy'de 107 parselde kurulu 104 fabrika var. Bu fabrikalar Devlet Demiryolları'nın alanını ve Devlet Demiryolları'na olan araziyi parsellemiş ve fabrikalar kurulmuş. Buradan da herhangi bir kira alınmıyor. Devlet Demiryolları 549 taşınmazını çok düşük ihalelerle, çok düşük rakamlarla kiraya vermiş durumda. Ve oradan da çok büyük zarar ediyor. Aslında kurum o kadar çok projeyi üretmesi gerekirken var olan projeleri de ne yazık ki gerçekleştiremedi. Örneğin Ankara-Sivas Demiryolu, örneğin İzmir-Ankara Demiryolu hızlı tren hatları bir türlü hayata geçirilemedi. 2020 yılında bitmesi gereken ve 2020 yılında biteceği açıklanan İzmir-Ankara hızlı tren hattının geleceği faili meçhul. Hiç kimse tarih veremiyor, hiç kimse herhangi bir açıklamada bulunamıyor.
Ve Devlet Demiryolları ne yazık ki var olan harcamaları, yapılmış olan harcamaları bir an önce bu hatları bitirerek gelire çeviremiyor. Bütün bunların sonunda ilk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında İzmir-Ankara, Ankara-Sivas demiryolu hattı hayata geçirilecektir, yatırım yapılacaktır ve hızlı tren hatları en kısa sürede hizmete açılacak ve Devlet Demiryolları zarar etmekten, bilinçli zarar ettirilmekten mutlaka kurtarılacaktır.